Herkese merhaba arkadaşlar, Eğlencesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz, delireceğiz. Hatta bomba gibi şaşıracağınız bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar birkaç video, dört video önce falan çektiğim oyunun aynısını çekeceğim. Hiç girmedim. Bu sefer sizlerle beraber ne olduğunu gör göreceğim arkadaşlar. Neler oldu şu anda bilmiyorum. Kedimiz acıktı mı? En son üçüncü seviyeye gelmişti kedimiz. Şöyle elimize alalım. Kedimizi elimize aldık. Tekrar tekrardan size isterseniz evimizi gezdirelim. Hem kedinin istediği bir şeyler var mı onlara bakabiliriz. Aa, ödül alacağız arkadaşlar. Toplayalım. Yo. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Vallahi ben günde bayağı bir video atıyorum arkadaşlar. Video atmayı seviyorum. Bizim en son kırk milyon mu ne T L'miz vardı. Şimdi bakalım arkadaşlar. Dur buradan değil. Ya da biz paramızı biriktirelim, ev alalım arkadaşlar. Ya ben bu, bu evleri pek sevmiyorum artık. Şu tarz evleri alacağım. Yani ha şu evlerden alacağım. Hatta size nasıl alacağımı şimdi göstereceğim. Şu evlerin aynısından alacağım. Bakın şimdi hemen göstereceğim size. Şu ev. Bunları alacağım arkadaşlar. Hemen sabah olmuş. Gidelim. Şu çantayı çekeceğim arkadaşlar. Çantayı nasıl çekiyorduk? Sendeyiz. Ee, tamam da. Ya çantayı nasıl çekiyorduk onu bilmemiz lazım. Ha buldum işte. Tamam, çantayı buradan çekebiliriz. Çanta hiçbir işe yaramıyor çünkü. Uçacağız diye takmıştık önceki videolarımızda. Lan başkasının evine girdik. Yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, nerede bizim ev? Orada kedi mama istiyor. Onun, onun için gidiyorum şu anda eve. Sonra da şeye gideceğim. Sahneye gideceğim. Sahneye de dans etmeye çalışacağım. Dans etsem mi onu da bilmiyorum ki. Ses, sesimiz de duymuyor.
Evet arkadaşlar, yanlış yere girdik lan. Şurası bitti. Böyle yedirelim hemen mamamız, mamamızı. Yine kanallara bakalım isterseniz. Şu köpek benim çok sinirimi bozmuştu. Şu da. Şu güzel bak. Bir de kıpırdıyorlar ya arkadaşlar. O çok güzel oluyor. Kedimiz hızlı hızlı büyüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Şimdi diğer bahçeye gideceğiz arkadaşlar. Şey var ya. Ha, şurası işte. Arkadaşlar bugün bayağı bir video atacağım YouTube'ye. Yani en az en az dört video atacağım. Bugün bir video daha gelebilir, büyük ihtimalle gelecek. O da hatta bu videodan hemen sonra gelebilir. Oyun sahnesine girmeyeceğim arkadaşlar. Okula okula girmeyelim ya. Sahneye gidiyorum. Sahne neredeyse şurası. Sahnede birisi varsa ama dans edemem. Yok. Değil mi? Yok. Şöyle biz bir duruşumuzu ayarlayalım. Yalnız ayakkabımız sarı yeşil olsaydı daha güzel olurdu bence. Mor ya, mor rengini hiç sevmem. Arkadaşlar sesi açmıyorum. Bakın. Böyle bak şöyle bir videoda açabilirim sesi. Hatta şimdi açayım.
But it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it
Böyle bir müzik çıkıyor arkadaşlar. Ya kedi sen yine mi susadın? Ya kediye bakmak çok zor var ya. İstediğimiz yere doğru düzgün gidemiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz bakalım kedi mi daha hızlı ben mi hızlıyım? Kedimizin ismi Minnoş. Minnoş. Minnoş geliyor Minnoş. Minnoş koşuyor Minnoş. Minnoş. Minnoş oraya koşuyor. Minnoş. Sen ne ara susadın lan? Ya şuralara bir ev kursalar iyiymiş aslında da. Minnoş geliyor Minnoş. Minnoş Minnoş. Bize yetişmeye çalışıyor Minnoş. Minnoş yetişemiyor bize. Ha, geldik.
Oy, oy. Ya şu mamaların yerine hep şaşırıyorum var ya. Sen su mu istersin? İç bakalım suyunu. Biz de o arada şöyle evi gez, gezmeyeceğim de. Şuradan bir yiyecek alalım. Ne alalım? Hamburger mi alalım? Pasta falan mı alalım? Hamburger alalım. Evet, şöyle hamburgerimizi görüyorsunuz. Yiyelim. Bir, bir içecek falan versene bana. Her şeyi yiyeceğim. Tamam ya, yeter bu kadar. Ya şu musluğun ters dur. Olmasına çok sinirim bozuldu var ya. Şunu yiyelim de. Bakar mısınız arkadaşlar? Ben nasıl elimi yıkayacağım ya da ben mi ters koydum yoksa? Ya ben ters koymuşum. Yo, doğru koymuşum. Aynen, ben ters koymuşum. Hemen onu düzeltmeliyiz arkadaşlar. Sen. Dön bakalım. Tamam. Çıkalım. Nasıl oldu şimdi? Güzel. Demek ki biz yanlış koymuşuz az önce. Evet arkadaşlar. Şöyle bir ev vardı. Kedili ev galiba. Şimdi sahnelere geri gidiyorum. Aa, yeter artık kedi. Aman. Yeter. Bu sefer de banyo yapacakmış. Yeter artık başka gün. Bu son şeyin. Başka şansın yok kedi. Vallahi yatmak filan istersen yatsaydım. Vallahi götüremem şimdi iki saat bir de seni. Geri yatmaya. Ne güzel okula filan girecektik şimdi. Yap banyonu şurada. İki saatte sürecek banyo yapman seni. Ama kızamıyorum da, çok tatlı ya. Buraya çıkm çıkmaya çalışıyorum. Hadi. Parkur. Parkur yapalım. Kanepeye bindik. Kanepeden fırına atlamaya çalıştık. Kafamız sıkıştı. Buraya zıpladık. Buradan da bunun tepesine zıpladık. Oha, tam oluyordu lan. Ya amacım benim şu buzdolabının tepesine çıkmak. Tamam, sen geldin mi kedi? Birazdan git çıkacağım. Ya of, çık şuraya. Sıkıştım lan. Oha, sıkıştım. Arkadaşlar buraya sıkıştım ben. Çıkmıyor karakter. Allah. Hı, çıktık. Tamam gidelim. Demek ki sıkışıyormuşuz. Çıkalım artık.
Arkadaşlar para harcamayacağım. Ev gelecek. Ben bayağı bir süre bu oyunu oynamayacağım. O şey şey oyununu oynayacağım arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum ya? Hı. Neydi onun ismi? O top oyunu. Minecraft videosu falan gelecek. Minecraft oyun oyun şey oyunlar şeyleri gelecek. Onları falan çekeceğim. Yani bu bu oyunu birkaç birkaç iki gün falan çekmeyeceğim bu oyunun videosunu. En son dün çekmiştim bu oyunun videosunu arkadaşlar. Hatırlayanlar hatırlar. Dün atmıştım onu, o oyunun videosunu. Şimdi nereye gidelim? Gitmediğimiz bir yer olsun. Ya buralara adamlar nasıl ev kuruyor ben onu merak etmekteyim gerçekten. Şurada kafeci var, okul var, her tarafta bir şeyler var ama hepsine girdik. Girmediğimiz yer kalmadı. Okula tekrardan girelim. Ya şuradan öğrenci kıyafeti alacağım ben. İyi mi? Evet, giydik. Ya birisi daha girdi. Neyse ben <clears throat> şeyimi aldım. Yeter. Şuraya mı otursam, buraya mı otursam? Ee, şuraya oturacağım. Sizce nereye oturacağım? Ben şuraya oturayım. Evet. Dersimizi tahtaya yaz hoca. Hoca nerede? Bilmiyorum. Ya ben normal kıyafetimi almak istiyorum ya. Neyse okuldan çıkınca alırız. Sonuçta okuldayız. Ben şuradan hamburger falan alacağım. Ya hamburger alsana. Hamburger nerede? Ya hamburger yok mu? Hamburger neredeydi? Bilmiyorum. Neyse en azından şuradan bir şeyler alalım. Bir şey almıştık burada. Ha kek alınıyor burada. Ya kek. Kek istemiyorum ki ben. Dur bakayım ben kendi kıyafetimi alacağım. Kıyafeti nasıl giyecektik? Buradan değil, şuradan giyecektik. Arkadaşlar birazdan fotoğraf çekineceğim şurada. Oh, denizin orada fotoğraf çekineceğim bir tane. Neredeydi o? Neredeydi? Ben ne değiştirecektim ki? Aa girdim çıktım hemen değişti lan kıyafetim. Demek ki oğlum okula herkes girdi la. Neyse ben çıkıyorum. Okulun kapısı garip. Büyük yani, şişko, bakar mısınız şu, şu okulun kapısına? Az önce daha şişkoydu da niye böyle oldu? Sen sevilmek mi istiyorsun? Tamam, bunu burada sevebiliriz seni. Ya kedi çok tatlı. Bu ne? Burası neresi lan böyle?
Hoş geldin. Bugün bugün şanslı mısın? Ne diyor ne diyor? Dur. Hoş geldin. Bugün şanslı mısın? Hoş geldin. Bugün şanslı mısın deyip duruyor adam, anladık. İki saat bir de ben burada mı bekleyeceğim şimdi? Hayır, şanslı falan değilim kardeşim. Burada şanslı mıyım bilmiyorum. Bunlar ne? Ne bunlar? Yok. Yok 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 istemiyorum. İstemiyorum. Çık. Hı. İstemiyorum. Ya param bir de elmasımı biriktirip ben kulaklık alacağım. Oha, dükkanın içine girdik lan. <laughs> Evet. Robot değil. Sizi işten kovdum. Gidin artık. Kedi nerede la? Lan kedi yok. Kedi çıkamamış. Kedi gel, seni kucağıma alacağım. Kedi, kedi kucağıma alacağım ve şeye çıkacağım. Ben tekrardan gireceğim buraya. Oha, şurada kapı var lan. Kapı mı bu? Yo. Ya şuraya nasıl girdin sen? Hayda, çıkamıyoruz. Ya şuraya girmek istiyorum ya. Şurası var ya. Bu da çok garip bir yer lan burası. Tamam kedicik, seni bırakıyorum yere. Ben nereye gittiğimi bile şaşıyorsam yani yok artık bana. Burası dondurmacı mı? Bilmiyorum ki. Önünde küçük bir yer var. Bu ne? yirmi T L'ye su alabilirsin. Yok. Aa, tipi ne öyle? Arkasında da mı tip var? Yok. Ya oy. Git, hayır. Olmaz artık. Şurada bir fotoğraf çekineceğiz zaten bir sürü. İki tane fotoğraf çekinip gideceğiz zaten biraz sonra. Ya kedi. Hoş. Fotoğraf şeyini aç bakayım. Hayır, şimdi değil. Gidelim şimdi bir. Sonra çekinelim. Hı. Şurada, hatta şurada şunun üstünde yatarken çekinelim. Şöyle. Çekilme şeyi. Bunu paylaşsam mı acaba? Hı. Arkadaşlar burada da şeyim var ya. Ona da kalp, kalp atalım. Ben her zaman kendi şeylerime kalp atarım. Buradaki. Ya yine mi reklam çıktı? Burada video on beş dakika mı oldu lan? Nerede on beş dakika geçti? Geçerim artık. Hmm. Çıkar mısın? Şuradan çık. Tamam, buradan da çıkalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Nereye? Ne diyorsun sen? Ne demek bu? Başka bir şey istediğiniz var mı? Ha kedi. Git gel bakalım, sen ne istiyordun? Sen ne istiyordun? Su mu istiyordun? on yaşındayım. Hala çok utan şey neydi? Unutkanım. Kedi içiver hadi ya. Ha içtin mi? Ya ben şurayı parkur skills yapmak istiyorum. Şu buzdolabına çıkmadan benim içim rahat etmeyecek. Kedi. Gel sen oturabiliyor musun şuraya? Otursana mı? Arkadaşlar size yatacağım, durun. Kedi. Kedi üstümde yat. Kedi. Alo. Yat, yat lan. Kedi üstümüze geliyor. Kedicik. Kedicik. <laughs> Kedinin dibine girdik lan. <laughs> Kedi. Gel bakayım. Kedi ama hızlı koşuyor lan. Kedi seninle beraber çıkıp seninle beraber gireceğiz, tamam mı? Şimdi ben biraz sonra tekrardan eve gelirim. Bu kesin bir şey daha ister. Uyumak falan. Ya ben şu kedinin ismini değiştirmek istiyorum. Minnoş. Minnoş'un az önce dibine girdik Minnoş'un. Ben Minnoş'u bırakıyorum yere. Hadi Minnoş. Koş Minnoş koş. Minnoş nasıl olursun? Minnoş kuyrukları. Şey ya. Buradan. Bak. Ben ne dedim şimdi? Minnoş. Yeter artık, tamam mı? Ya sürekli. Yeter artık. Vallahi yeter. Ya gidiversene şu eve. Tamam şuraya tıkla, hemen eve gidiverelim şuradan. Bak nasıl taktik ama. Kedi. Minnoş. Bir daha yemek isteme benden. Çok kızgınım sana Minnoş. Tamam sen burada ye. Ben şurada parkur skills yapacağım. Ya zıplasana. Alo. Ya yine mi sıkıştık? Sıkıştık. Sıkıştık. Ya ben burada parkur yapamıyorum ki. Kedi çıkıyoruz. Ya kedi. Minnoş. Seninle beraber girip seninle beraber çıkacaktım Minnoş.
Evet. Yarış başladı sayın seyirciler. Minnoş ve Abdülsamet yarışıyor. Şu anda Abdülsamet önde. Minnoş dört bacaklı olmasına rağmen Abdülsamet'e yetişemiyor. Normalde gerçek hayatta kediler insanlardan daha hızlı koşar. Bu nasıl gariplik lan böyle? Çok saçma. Değil mi ama? Hadi gidelim. Şu ne lan? Oraya girmek istiyorum ben. Çok merak ettim. Bu ne? Minnoş koş Minnoş. Yüzelim şurada Minnoş. Minnoş sen boğulma bak. Minnoş. Gel hadi. Minnoş'la beraber yüzüyorum da Minnoş'u suyun altına boğuldum ben. Minnoş sen hala kafanı nasıl sallıyorsun? Boğulmuyor mu lan sen? Neyse boğulmasın da ben başka bir şey istemiyorum zaten. Minnoş seninle beraber. Şuraya, şurada birisi dans ediyor lan. Bak belli. Nasıl yani? Oyunun bug'ına bak sen. Nasıl bak lan böyle? Burasının şeyi olması için, burada birinin dans etmesi için şey olması lazım. Birisi olması lazım. Aa pizzacı. Pizzacıya girelim. Minnoş seni bırakıyorum ben. Evet pizza yiyeceğiz Minnoş. Evet pizzalarımız nerede bizim? Evet pizzamız. Alalım. Evet Minnoş sen de yiyecek misin Minnoş? Minnoş istemiyor ki. Oha pizzayı bitirmedim mi hala? Karakteri bitiremiyor ki. Yalnız az önce ha şunu diyorum. Bu ne? Bu ne? Burası neresi? Ha kedi şeyi mi burası? Ha. Arkadaşlar ben bir kedi daha mı alsam acaba? Aynen bir kedi daha alacağım. Üç kedim, beş kedim, altı kedim olacak. Geçelim. Tamam geç geç. Bize eve ışınlasana. Nasıl çıkamıyoruz? Yalnız. Sen buradan beni eve ışınlıyorsun. Eve, oleo. Hemen eve ışınlasana. Ya vermemiş benim şeyimi. Kedim olduğu için herhalde. Ya kedi, hep kedim olmasını istiyorum ya. Kediler çok tatlı. Boğuldum lan. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.